Divan Başkanlığı'nı Cemil Tinaz'ın yaptığı Düzce Kültür Derneği 11. Olağan Genel Kurulu'nda tek aday olan mevcut başkan Aydın Kubilay güven tazeledi. 2009 yılından bu yana aralıksız Düzce Kültür Derneği Başkanlığı yapan Aydın Kubilay, genel kurulda dernek faaliyetleri hakkında üyeleri bilgilendirdi. Gürcü kültürüyle ilgili tüm etkinlikleri yapma gayretlerinde bulunduklarını vurgulayan Kubilay, derneğe ait mevcut binanın artık yeterli gelmediğini belirtti. Dernek çalışmalarının daha nezih ve ferah bir ortamda yapılması adına yeni bir yer arayışında bulunduklarını müjdeleyen Kubilay, ayrıca her kesim açık olan kurslara daha çok kursiyer beklediklerinin çağrısında bulundu. Konuşmaların ardından yapılan seçim sonucunda kongrenin tek adayı Aydın Kubilay yeniden başkanlık görevini üstlenirken yönetim ve denetim kurulu şu isimlerden oluştu. Başkan Aydın Kubilay. Yönetim Kurulu asil üyeleri Erol Kılıç, Cemil Tinaz, Mücella Ulcay, İrfan Dursun, Oktay Çelebi, Ayşe Aksoy, Fatma Karaüç, Cemil Dişli, Aytekin Seçkin, Murat Ayyıldız, Zeki Mercan, Huri Pınar Dursun, Nuri Özçiçek, Aydın Dursun, Banu Ulcay, Aslı Tuğan, Osman Bayrak, Faruk Ançeloğlu, Abdullah Keskin, Süleyman Beyaz, Tevfik Yıldız, Ali Berberoğlu. Denetim Kurulu asil üyeleri Ali Ertuğrul, Fevzi Çelebi, Emir Kaan Dursun.